Evet, şimdi tam bir yeni nesil soru tipi var karşımızda. Dikkatlice beni izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bakalım, bu bir soru. Aşağıda iki paralel doğru ile bir kesenin oluşturduğu açılar verilmiştir. Verilen çizimde K paralel L'dir. Arkadaşlar paralel işaretimizi her zaman görmemiz gerekiyor. Yani bu iki doğrunun birbirine paralelliğini belirtmesi gerekiyor sorularda. Evet, K paralel L doğrusuna ve N ise onları kesendir. Yani N doğrusu kesmiş. Bakıyoruz. Diyor ki 60 derecelik bir açı var. L doğrusu üzerinde, K doğrusu üzerinde de 5 derecelik kesiştiği noktada bir açı var. Şimdi 60 derecelik açı %25 büyüyecek şekilde aşağıdaki gibi hafif sola doğru çevriliyor. Hafif sola doğru çevrildiği zaman bu açının değerini bilmemiz gerekiyor öncelikle. Kaç? %25 büyümüş. Hemen bakıyoruz. 60 derecenin %25 büyümüş haline acaba kaç derece? Evet, sadeleştirmelerimizi yaparak işlemimizi yapıyoruz. 15 derece. Evet arkadaşlar, 15 derece büyüdüğü zaman 60 derecelik bir açı kaç derece olur? 75 derece olur. Tabii bu arada biz buradaki B açısının da değerini bilmemiz gerekiyor. 60 derece bütünleri gördüğümüz gibi 120 derece. B açısı da yöndeşi olduğu için burası da 120 derece. Yani B 120 derece. Buradaki C'yi hemen bulalım. 75 derece burası olursa arkadaşlar ne olur? Karşıtı bütünleri 125 derece, C açısı pardon 105 derece, C açısı da 105 derece olur. Peki geldik, C açısı da 105 derece imiş. Kaç derecelik bir fark oldu? Hemen bakıyorum. 15 derecelik fark. 15 derece fark oldu B ile C arasında. Yani küçüldü değil mi? Peki o zaman yüzde kaç küçüldüğünü nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Şöyle diyoruz. Hemen orantıdan ve yüzdeler konusundan hatırlayalım. 120 derecede 15 derece küçüldüyse 100 derecede kaç derece küçülmüştür diyerekten bir doğru orantı kuruyoruz ve karşılıklı içler dışlar çarpımı yardımıyla 120 çarpı x eşittir 100 çarpı 15. X'i bu kendi halinde bırakacağız, yalnız bırakacağız ve 120'yi buraya alacağız. Ve ne yapıyoruz? Sadeleştirmelerimizi yaptıktan sonra Sonucu arkadaşlar x eşittir 12,5 olarak bulup hemen A şıkkını işaretliyoruz. Evet. Bir sonraki soruda bu gayet kolay bir soru. Hepinizin rahatlıkla yapabileceği tarzda bir soru. KLM açısı 2x eksi 17. Hemen buraya yazıyorum. 2x eksi 17 derece. MLN açısı da x artı 13 derece. Evet, yazdım. Şimdi ne diyor bize? Buna göre KLN açısı kaç derece? Yani bu iki açının toplamını soruyor arkadaşlar. Tabii burada hemen denklem yaparak tabii önemli olan LM ışının açıortay olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şu LM açıortaysa nedir arkadaşlar? Bu açı bu açı eşittir. Peki bu iki açının eşit olması hemen bize soruyu rahatlıkla çözdürebilir. 2x eksi 17 eşitleyeceğiz. X artı 13 dereceye. Eşitliyorum ve x'i bu tarafa alıyorum. Böyle 17'de diğer tarafa alıyorum. Ne oluyor arkadaşlar? X eşittir 30 derece. X eşittir 30 derece ise bir açının ölçüsü de ne olur? 43 derece olur. Her ikisinin toplamı da 86 derece olur.